Günaydın herkese arkadaşlar, merhaba. Umarım iyisinizdir. Şimdi W201'e yağ değişimi yapacağım ama aracımla ilgili ciddi problemlerim var. Öncelikle onu anlatayım başlamadan önce. Balıkesir'e gittim tatile, geldim. Dönüşte salak gibi. Dönüş değil pardon, giderken salak gibi. Merakımdan şöyle 160-170 km hızlara çıktım, bastım. Ve Balıkesir'e gittiğimde yavaşladığımda bir fark ettim. Araçın tık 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 sanki böyle egzoz alttan patlamıştı. Böyle bir araç işte ses yapıyormuş gibi ses geliyordu. Kaputu açıyorum, motorda hiçbir şey yok. Eğiliyorum falan filan, hiçbir ses yok. Her neyse İstanbul'a da döndüm. Araçla dönmek zorunda kaldım. Çünkü görünüşte bir ses yoktu. Gösterdim birine, bir şey yok dedi. Ama ben aracımı iyi tanıyorum, sesini anlıyorum. Vardı bir şey. Her neyse geldim İstanbul'a. Evin önünde şöyle bir baktım ya, arabanın alt kısmından yatak sesi böyle tık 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 tık. Ama çok ufak, böyle zor duyuluyor. Karterin dibine kadar eğildim, duydum. Kaputu açıyorum, üstlerde daha hiçbir şey yok. Eğer yatak sardıysa gerçekten yolun başındayız. Masrafımız az, işçiliğimiz az olacak. Arabamın yağ değişim zamanı gelmişti. Yağım da çok inceldi bence. Yağımın inceldiğini düşünüyorum. Yağ pompamda da inşallah bir sıkıntı yoktur. Yağ basıncım fena değil, iyi. Şimdi malzemelerimizi göstereyim size. Arkadaşlar Mobil 1 1040 Super 2000. Liqui Moly'nin MOS ikili yağ katkısı. Mahle yağ filtremiz. Ve yağ boşaltmak için bidon. İşte altımı öpmek için şey falan filan. Renault 2'nin içinde de krikomuz var. Krikoyu alacağım. 190 burada, 190 hareket ettirmek zorundayım maalesef. Tabii bir hafta sonra 190'a ilk defa marş basacağım. İnşallah soğukken böyle bir yatak sesi duymayız. Yoksa sıçtık. Şimdi başlayalım işte isterseniz. Hemen aracı düzleyelim. Arkadaşlar düşüncem şudur ki bu aracı satmak gerekiyor tabii ki de, ailemden de kimse sevmiyor. Ben de diyorum ki yeni bir araba alayım kendime. Hevesimi aldım gerçi ama daha yapacağım bir sürü yol var be arkadaş ya. Bir de şöyle bir şey var, bakın şimdi bir haftadır bilmiyorum içine diyorum ki ya ben bu arabayı değişeyim artık. Uzak kaldığım zaman böyle fikirler geliyor aklıma. Şimdi koltuğuna oturur oturmaz diyorum ki satarsam şerefsizim falan diyeceğim. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok yol yaptım bu arabayla. Yani bir sene olmadı daha. Bir sene olmasına 3 ay kaldı ve 190'la 12.000 kilometre yol yaptım. Çok fazla il gezdim. Hadi bismillah bakalım. Benzinde şu an. Şu an hiçbir ses yok. Şuraya ileriye koyacağım.
Arkadaşlar beceremedim. Ali Usta'ya gidiyorum. Yağ tapasını açamadım. Yalama da yapmaktan korktum. Daha doğrusu dişlerini bozmaktan korktum. Sesi duyabiliyor musun? Ses var işte, tık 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 tık. İnce, çok ince bir ses var. Subap şıkırtısı gibi ama subap şıkırtısı değil yani, üstten gelmiyor. Alttan geliyor. Kaldırıp baktık zamanında, egzozda da bir şey yok. İşte ufak ufak gazlarla gidiyorum, sıkıştırmadan, kranka vesaire bir şeylere yük bindirmeden. Bakalım. İnşallah düzelir ya değişim sonrası. Ama arkadaşlar nasıl desem, gazı bıraktığım zaman veya ne bileyim 90-100 hızlarda çok ufak gazla, yani sadece aracı yürütürken bu sesler gelmiyor. Şu an yok mesela, bazı yerlerde yok, bazı devir bantlarında var, bazı devirlerde yok. Orta devirlerde ses yok mesela. Gazı yüklendiğim zaman uzun süre gelmiyor, sonra geliyor. Sanki araç böyle sabit gaza basınca yağlanıyormuş da bırakınca yağlamayı kesiyormuş, sonradan ses yapmaya başlıyormuş gibi. Çok ilginç böyle. Anlayamadığım şeyler. Yağım tam bu arada. Yağ pompasını da şöyle göstereyim. İyi. Isındığı zaman 1,5-2 civarı olması gereken de o zaten. Aracımda miyim? Herhangi bir hararet, conta yakma yok. Suda kabarcık göremiyorum. Ne bileyim, aracımda herhangi bir hararet göremiyorum trafikte.
Bakalım. Çözeceğiz inşallah masraf olmadan. Yani herhalde ya bir yandan da diyorum ki yağ çok inceldi herhalde. Bakım zamanı da geldi. Ama 10-40 bu arada yağ. Yine 10-40 kullanacağım ama mobil kullanacağım. Bir de Liqui Moly yağ katkısı kullanacağım. 20-50 mi koysaydık önce? Eskiden millet 20-50 koyuyormuş bunlara. Çünkü ince yağlar falan yokmuş o zaman, ne bileyim 5.30, 5.40, 0.40 gibi. 10-40 bile yokmuş. Varmış da büyük ihtimalle elde edemiyorlardı yani. Millet bunları 20-50 falan koyuyormuş. Az kaldı, geldik. Arkadaşlar Balıkesir girişinde bir yerden gaz aldım. Gaz çok kötü çıktı. O gazdan sonra böyle olmaya başladı. Şu an benzinde biniyorum tabii ki de. Bayağıdır aracı benzinde biniyorum bu arada. Çünkü dedim ki ya dedim subaplardansa dedim bildiğiniz gibi LPG kuru bir yağ, kuru bir yakıt. Benzin biraz yağlı bir karışım. Dedim subapları en azından yağlasın. Biliyorsunuz LPG'li araçlarda subap erimesi, yanması durumları var, kararması gibi. Onların hepsi LPG'nin kuru bir yakıt olmasından kaynaklı. Dedim biraz benzinde falan bineyim. Böyle terledim, sıcak. Aracın altına da yattım biliyorsunuz, açamadık. <laughs>
Burasının kafayı yarıyordun amına. Ha, oraya düş.
Arkadaşlar kesildi be. <laughs> Tabii şimdiden daha çok şey olmamak lazım. Bura ne ya? Blue katkıydı. Vallahi hiç ses gelmiyor. Hayatımda hiç bu kadar mutlu olmadım. Şimdi erkenden mutlu olmayalım. Motor biraz ısınsın. Yine ufaktan var da yağ iyice bir şey olsun. Aslında benim arkadan çıkmam lazım. Buradan çıkayım. <laughs> Gideceğiz, kullanacağız artık. Ne olursa olsun bakacağız. Baktım ses ilerliyor. Şey.
Ulan makine felaket güzel tırmanıyor ya, böyle paşan şeke şeke. Vitesi düşürüyor birden. Neyse, insan mutlu oldu. Arkadaşlar o zaman bir dahaki videomuz hazır. İlker abinin yanına gidiyoruz. Amortisör kule şeyi takacağız. Gergisi. Gergi yaptırdık 190 için. Yağ basıncımız da güzel. Abi yağdanmış demek ki. Bakayım. Oo aynen. Isınınca böyle olmuyordu. Demek ki yağ her şey ya. Bak hiç ses yok. Biraz yağını da kontrol edelim. İyice şey yaparız. Arkadaşlar yağ filtresi değişti. Hava filtresini değiştiremedim. Onu artık yapacağız. Hava filtrem çok da kirli değildi ama tabii değiştirmek lazım. Ulan o kadar mutlu oldum ki. Çünkü arkadaşım Eren'in Renault'suna biniyordum. Renault 2'yi biliyorsunuz, videosunu çekmiştik. O arabada da muayene yok. Abi uzak mesafelere falan gidemiyoruz. Liqui Moly'nin katkısı da güzelmiş bu arada. Onu biraz yağla da karıştırdım, koydum falan. Önce 4 litreyi koydum. Sonra Liqui Moly katkıyı koydum. Üstüne 1 litre falan koydum. Yine ufaktan çok küçük hissediyorum da yani. O arabanın kendi şeyi yani. Hışırtısı. Şimdi ben onu evin önünde iyice bir analiz edeceğim. 10.40 ama dedim ki acaba bir 15.40 falan mı koysaydım? Bilmiyorum. Ya aslında yağ yakan motoru değil işte. Varsa eğer yatakta boşluk moşluk kapatsın.
Evet arkadaşlar, bu serüven bu kadar. Bence bu serüven devam ediyor hala. Şimdi biliyorsunuz gerçekten bir sorun varsa, yağdan ilgili değilse motorda mekanik olarak bir süre sonra bu ses yine bizim karşımıza çıkacak. O zaman bu serinin devamı gelir. İnşallah gelmez. Valla gelirse şöyle söyleyeyim, yaptırırım. İnsan yaptırınca da niye satayım ki düşüncesine giriyor ama bir yandan da kurtarayım düşüncesi oluyor. Bakacağız. Ne diyecektim unuttum ya. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ha, ben bu arada gezintilerle ilgili birkaç vlogum daha var benim başka şehirlerde. Onları paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.